Türkmenistan'dan, Anadolu'da çoban yok şu anda. Gelen bizim dağlarımızdaki koyunları güden, kuzuları güden, keçileri güden çobanlar yabancı. Dedi ki çobancılığa destek verin. Bunlara bir ayrı statü verin. Adı çoban da değil. Farklı bir şey koyalım ismini. Öyle kim, kimse ailesinin çocukları isterse binlerce sürüsü olsun. Çocuk kendine çoban dedirtmez. Haklı, psikolojik olarak ona da haklı.
Evet, yani gençler evet istemez.
Heh. Devlet buna bir isim de koysun. Müteşebbis densin, ne bileyim sürücü densin, bir şey densin. Farklı bir isim ve devlet desteklesin. Bunları bir ayrı statüye soksun. Ya biz bu Türkiye'nin kalkınması için bu kadar o kadar önemli fikirler verdi ki hepsi baş tacı oldu. Bakın o yoksullukla mücadeleyi İslam Kalkınma Bankası'na proje olarak gönderdik. İslam Kalkınma Bankası kabul etti. Binlerce genci o kurstan geçirdik. İslam Kalkınma Bankası bir yıl sonra dünyada tanıtılmaya değer iki sivil toplum örgütünden birisi ilan ettiler bizi. Dünyada. Ve İngiltere'de dünyanın en büyük bir ajansı bizim tanıtım kitapçığımızı üstlendi, ihale ettiler. Bakın. Ve o yıl dünyada girişimci yapma ve yoksullukla mücadele yılı ilan edildi Dünya Bankası tarafından. Allah aşkına.
Sayın Başkan, şimdi siz e, otuz beş yıl anlat anlat bitmez ama süre dar.
Yani. <laughs>
<laughs> Ben o buluşmaya artık dönelim istiyorum.
Peki.
Ee, siz oldukça net konuştunuz. Ee,
Benim onlar muhatabım değil. Yakışık almıyor bunlar. Siz de keşke taş olun baş yarın. Siz de bir yere aday olun. Sizi de bir yere aday yapsınlar. Ben ya her yeri ben dolduracak, bütün Konyalıları ben, hepsi benim arkamdan gelecek diye bir şey yok. Keşke siz de olun, ben gurur duyarım. Keşke AK Parti sizi yapsın, M H P keşke İzmir'deki Konyalıların çokluğunu görsün, M H P yapsın, İYİ Parti yapsın. Ben kıskanmam, aman bunlar geliyor da yok ben senin arkanda değilim de böyle bir yayın yapmam hiçbirisine. Ben gurur duyarım. Ben gurur duyarım. Keşke onlar da başka partiler onlara sahip çıksın. Ben gurur duyarım. Hatta o bölgede benim dışımdasa hemşerilerime de tem şey yaparım. Gidin orada o hemşerilerimizi destekleyin derim. Yani ben kıskanmam.
destekleyelim.
Ben bunlar gibi bir harekete girmem. Ben onur duyarım. Evet.
Biz dönelim Kılıçdaroğlu buluşmasına.
Tamam.
Biz oradaydık.
Peki.
Ee, çok yoğundu. Erken saatte de geldik. Erken saatte bir kalabalık oluşmuştu zaten. İlerleyen dakikalarda böyle güneşin biraz da batmasıyla birlikte o iyice arttı. Ee, öncesi en çok merak edilen kısım çünkü basına kapalıydı.
Doğru.
Tabii her şeyden önce baktığımızda hemşeri buluşmasına e, genel başkan düzeyinde ziyaret neden önemliydi? Belki buradan başlayabiliriz.
Ya düşünebiliyor musun? Bir genel başkan sizi muhatap alıp böyle bir organizasyona katılacağını söyleyip ve bu organizasyonun önünde bizim İzmir'deki Konyalı fikir önderlerini bir araya getirip onlarla bir buluşma yapmasını istemek, bu bize İzmir'deki Konyalılara, Türkiye'deki tüm Konyalılara bize verilen bir önemi gösteriyor bu.
Farklı bir açılım. Siyasi de işte olay bu. Sen oturduğun yerde masa başında hamaset yapmakla, onu bunu anlatmakla insanlar oy vermiyor. Şimdi geldin, dokundun bize. Bizi aradın, bizi adam yerine koydun. Ama neden? otuz beş yılın emeği var. Boş bir kitle değiliz. Sıradan bir kitle değiliz. Bak dünyaya, dünyanın kaderini, devletin yüzlerce projesini kabul ettirdiği bir S T K'yız biz. Bunu görmek önemli. E ama bundan evvelkiler de gördü. Bakın Mesut Yılmaz gördü. Geldi beni doksan dörtte Konak Belediye Başkanı adayı yaptı. Bakın. Bu bundan dolayı geldi yaptı. doksan dört senesinde kaç oy aldım biliyor musunuz? Bazılarına da buradan e, yollama yapayım. Sene doksan dört, doksan dört bin oy aldım. Daha otuz beş yaşında delikanlıyım. Konak ilçesinde Ahmet Sarışın'a karşı doksan beş bin oy aldım. doksan dört bin.
Oo, çok da genç yaşta. otuz beş şimdi gençler o yaşta.
Tabii. Bakın ama esas işin ilginç tarafına geleceğim. Işın Çelebi Büyükşehir adayımız. Hı. Büyükşehir Devlet Bakanı, tanınır bir insan. Aldığı oy kaç? doksan bir bin oy. Şey pardon, seksen bir bin oy. on üç bin oy Büyükşehir adayından fazla aldım. Partinin il genel meclis oyu. O da seksen bir bin, seksen bir bin, seksen iki bin civarında. on iki bin oy da parti il genel meclisinden fazla oy aldım. Yaşım otuz beş. Şimdi arkasında kimse yok diyen adamlar, hem bu oy nasıl bir oy biliyor musunuz? Fanatik oy. Bakın şimdi adam, siz farz edelim e, Cumhuriyet Halk Partilisiniz. Ben Anavatan Partisi'nin adayım. Sen bütün oyunu e, Büyükşehir olsun, e, meclis olsun, kendi partine veriyorsun. Sırf Konak Belediye Başkanlığı'nda beni tercih ediyorsun. Bak sırf beni hmm. Konak Belediye, bu on dört bin oy bu. Adam Refah Partili, Büyükşehir'i, meclisi, il geneli Refah'a veriyor. Sadece Konak Belediye Başkanlığı'nda Mehmet Aydoğan'a veriyor. on üç bin fanatik partilinin oyu var burada. Fanatik partili beni seçmiş. Benim hatırım için hepsine verenlerin sayısını bulmak mümkün mü? Mümkün değil. Ama sadece fanatikten giderek on üç bin oy fazla almışım ben doksan dört senesinde. Bir Konak ilçesinde bakın. E bu başlı başına on üç bin, ben otuz beş yaşında almışım on üç bin farklı fanatik insanların oyunu almışım. Bana kim neyi anlatıyorlar? Senin arkanda kaç kişi var, kaç oy? Mesut Yılmaz boşuna, Mesut Yılmaz işte dedi görün dedi. Arkadan Tansu Çiller geldi bakın. Hı. Tansu Çiller Vakfı ziyaret etti. İlle dedim seni bırakmam, sizle çalışmak istiyorum dedi. Nasıl çalışacağız? Seçim yok, bir şey yok. Nasıl? Buram, Buram Özfatura Başkanıma talimat verdi. doksan sekiz iki bin yıllarında iki sene Büyükşehir Başkan Vekilliği yaptım ben. Tansu Çiller'in e, ricası veya talimatıyla Burhan abiyle, Burhan Başkanımla, efsane başkanla iki sene Büyükşehir Başkan Vekilliği yaptım. E, arkasından Abdullah Gül, Abdüllatif Şener, Recep Tayyip Erdoğan İzmir'e geldiler. Biz Konyalılar Vakfı'nda kurduk AK Parti'yi. Bana şimdi AK Partiliyim diye geçiniyorlar. Geldiler bizden rica ettiler. Abdullah Gül vakıftan çıkmadı. Abdüllatif Şener teşkilat başkanı o zaman. Konyalılar Vakfı'nda biz yardımcı olduk. Biz o zaman kurduk. Kurucu olduk orada. E sonra biz küstürdüler. Konyalıları dışladılar. AK Parti. Sonra biz istifa ettik. Politikayı bıraktım. Ben gene sivil toplumculuğuma döndüm. Ya benim işim otur.
Bildiğiniz işi yap. Evet.
Benim benim bir siyasilerden bir beklentim yok. Bak davet eden, görev verene gittik, görev yaptık. İşte söylüyorum, doksan dörtte Mesut Yılmaz aday yaptı, mücadele ettik, gördük bizim şeyimizi gördü, çıktı ortaya. Burhan Özfatura işte iki sene Burhan Özfatura. Burhan abi dedi ki keşke seni daha evvelden niye dedi tanışıp seninle yararlan. Harikalar yarattık. Benim sırf işim sivil toplum örgütleri, muhtarlardı o, o tarihte.
Hmm.
Hop oturduk, hop kalktık. İlk defa sivil toplumlara ve muhtarlara, benim dedim hayatım bu iki kesimle. Demokrasinin olmazsa olmaz kılcal damarları, S T K'lar ve muhtarlar.
Ki yıllar sonra muhtarlar e, külliyeye giriyor şu an.
İşte buyur, işte buyurun, en sona maaş bağladılar. Biz ama otuz senedir bağırıyoruz, biz otuz senedir muhtarlarla çalışıyoruz, S T K'larla çalışıyoruz. Biz işin önemin farkındayız. Ama daha yeni farkına varıyoruz. Neyse, geç erken.
Zararın neresinden dönülse kârdır.
Dönersen sıkıntı yok.
Evet.
Ee, şimdi ondan sonra da biz çekilip otururken e, bir iki, iki dönem evvel Aziz Kocaoğlu, Ali Engin Başkanım, şimdi Narlıdere Belediye Başkanı, o zaman İzmir Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı. Ben ona çok teşekkür ediyorum. Aziz Başkan'a teşekkür ediyorum. Günlerce bizim etkinliklerimize katıldılar, vakfa geldiler, gittiler. İlle bizimle beraber çalış, bizimle beraber çalış. Yani sen yılların deneyimi, tecrübesi var, İzmir'e mal olmuş bir insansın. Niye kenarda, tamam S T K'cılık zaten yapıyorsun. Çünkü uluslararası yaptığımız projeleri de Aziz Başkan hep destekledi. Bütün uluslararası projelerin aşağı yukarı yarısını e, Aziz Başkan e, yaptı. Yarısını da Tunç Başkanım'la yaptık. Aziz Başkanımızla emeği çok. E, tabii bizim bir siyasi partiden bir siyasi partiye geçiş kolay bir şey değil. Benim oturduğum yerden, masadan ben kalktım geçtim de böyle bir şey yok. Bizi zaten AK Parti'den dışladılar, kuruculuktan sildiler. Bütün meclis üyelerimizi kaldırdılar. Yönetimde kimse kalmadı. Ya bu partiye emek vermiş kurucu olan bir insanın bütün camiasını yönetimden sildiler. Her taraftan sildiler. Beni kuruculuktan sildiler. E dedik ki demek ki bize ihtiyaçları kalmadı. Ama çıkıp da bir günden bir güne bir neden böyle oldu diye de bir kızmadık, küsmedik, bir eleştiride de bulunmadık. Bu siyaset, çekildik biz kabuğumuza, hizmetimize devam ettik, S T K'cılığımıza. İşte bu meyanda Cumhuriyet Halk Partisi Ali Engin'le Aziz Başkan'ın gelmesiyle kurullarımızda danıştık. Dedik ya böyle bak, böyle bir teklifler var. Bak ne diyorsunuz, arkadaşlarımızla günlerce istişare ettik.